Herkese merhaba. Sizi tekrar ekran başına kilitleyecek birbirinden etkileyici mini dizilerle geldik. Part biri izlediyseniz mini dizilere olan tutkumuzu biliyorsunuzdur. Bugün ise heyecanla ve keyifle izleyeceğiniz, tek oturuşta bitireceğiniz beş yeni mini dizi önerisiyle buradayız. Hazırsanız hemen başlayalım. Adrenalin ve entrikanın buluştuğu Bodyguard ile açılışı yapıyoruz. Savaş gazisi David Budd, İngiltere İçişleri Bakanı'nın koruması olarak atanır. Ancak bu görev basit bir güvenlik işinden çok daha fazlasıdır. Siyasi entrikalar, kişisel çatışmalar ve sürprizlerle dolu hikayesiyle sizi koltuğunuza mıhlayacak. Richard Madden'ın etkileyici performansıyla bir nefeste izlenecek türden bir dizi. Sırada ilham verici ve derin bir hikaye var. Unorthodox. Bir kadının kendi yolunu bulma mücadelesini izlemeye hazır olun. Bu mini dizi bir Hasidik Yahudi topluluğundan kaçış hikayesini anlatıyor. Esti Shapiro'nun özgürlük arayışı, Brooklyn'den Berlin'e uzanan etkileyici bir yolculukla ekranlara geliyor. Gerçek olaylardan esinlenen bu dizinin kısa ama etkileyici sahneleri, Esti'nin cesaret dolu hikayesi kalbinize işleyecek. Dünya genelinde büyük bir fenomen haline gelen The Queen's Gambit, yetim bir kız olan Beth Harmon'ın satranç dehasına dönüşme hikayesini büyüleyici bir şekilde anlatıyor. Anya Taylor-Joy'un büyüleyici performansı ve satranç dünyasına olan farklı bakış açısıyla bu mini dizi ekran başından kalkamayacağınız bir yapım haline geliyor. Sıra geldi aşk, kayıp ve yeniden başlamanın güçlü hikayesine. From Scratch. Amerika'dan İtalya'ya uzanan bu yolculukta Amy'nin hikayesine tanık oluyoruz. Tutkulu bir aşkla başlayan hikaye hayatın beklenmedik zorluklarıyla çok daha derin bir yolculuğa dönüşüyor. Güzel bir aşk hikayesini ve aile bağlarını anlatan bu mini dizi duygusal anlarıyla hafızalarınızda yer edecek. Son olarak Bridgerton dünyasına geri dönüyoruz. Queen Charlotte, A Bridgerton Story sevilen dizinin hayranlarına büyük bir hediye niteliğinde. Genç kraliçe Charlotte'un aşk ve kraliyet hayatındaki zorluklarla başa çıkış hikayesini anlatan bu yapım, görsel estetiği ve etkileyici hikayesiyle kendine çekiyor. Bridgerton hayranı olun ya da olmayın, kendinizi bu hikayenin içinde bulacaksınız. Özellikle kraliyet entrikalarını seviyorsanız bu mini dizi tam size göre. Bu mini dizi önerileriyle izleme listenizi şimdiden doldurmuş olmalısınız. Sizin de favori mini dizileriniz varsa yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.